Görüyor musun balıklara bak. Ne kadar büyük balıklar.
Bak, şuradan yer var bak, çekebilirsin daha yakından.
Çekiyormuş ya.
Hı? Oo, aynen.
Balıklara bak ne kadar büyük.
Japon balığı işte.
Burası Floating Market. Çok güzel bir yer.
So we're going to up there to Abi. Abi, up there.
Hmm.
Colorful house.
Ee, bak ne kadar güzel rengarenk çiçekler var karşıda. Rengarenk çiçekler var bak. Sırayla yapılmış çiçekler var ya.
He, aynen.
Şöyle yakınlaştırayım görün size. Heh, şurası.
Ben.
Huh?
Şu balıklara bir yakından bakalım.
No, itu Nisa.
Ne kadar büyükmüş bunlar böyle ya.
Adam,
Hı.
you are my model.
Elimi uzatsam beni yer bunlar be.
Vallahi ısırlı ağza baksana ne kadar büyük ağızları var.
Benim ağzım daha küçük ya.
Taken eta dipencet aja gitu. Wiwi, udah. Nah, gitu. Plastiknya tong dikadinya tong. Jangan, jangan plastiknya. Dibuang-buang ke sampah tuh. Ayo, ah, ah. Ah. Yes, dibuang ke sampah.
Beyazları var, sarıları var, siyahları var.
Ayo, ah. Ini kedekeun balik deui.